Hello arkadaşlar, Esma hocanız geldi ve bir önceki videoda anlattığımız ne varsa bunları ilmek ilmek şimdi ne yapıyoruz? Hepsini tamamen testin üstünde göstermeye başlıyoruz. Şimdi verilen sayının okunuşu hangisidir demiş. yüz yirmi beş milyon. Önce neyleri belirliyorduk? Bölükleri belirliyorduk. yüz yirmi beş milyon dokuz yüz bin iki yüz kırk diyerek olayı kapatıyoruz. Yani bu şıkkımızda yüz yirmi beş milyon dokuz yüz bin iki yüz kırk diyerek C şıkkında görmüş olduk sevgili arkadaşım. Şimdi buradaki ifadeyi de öncelikle bir yazalım. Milyarlara kadar çıktığına göre o zaman milyar kısmında neler yapabiliyoruz buna bir bakalım. Yani bir, iki, üç, dört çizgimizi çektik. Çünkü on iki basamağa kadar çıkabilir. dokuz yüz sekiz milyar, dokuz yüz sekiz milyarda durdum. Sonra doksan sekiz bin, bakın milyonlar boş şu anda. doksan sekiz bin sekiz yüz doksan, sekiz yüz doksan, yani şuraya da sıfır sıfırımızı koyduk arkadaşlar. Bu da hangi şıkkımız oluyor? Yine C şıkkımız gelmiş oldu arkadaşım. Şimdi hemen geldik diğerine. Burada da yine hangi sayımızı yazıyoruz? Burada ne söylemiş? on iki milyon. Hemen on iki milyon dediğine göre o zaman ifademiz şu şekilde başladı. beş yüz on üç, beş yüz bin, tamam, beş yüz bin, şöyle yüz on yedi, şey üç yüz on yedi, üç yüz on yedi diyerek geldik. Biraz astigmatım olduğu için gözüm görmedi, kusura bakma. on iki, hemen hop şuradaki A şıkkımızı görmüş olduk arkadaşım. Şimdi geldik buraya. Sayıyı önce bir bulalım. Altlarına bir yazalım şuradan. iki var, sıfır var, bir var, sıfır var, üç, sıfır, bir, bir, iki, üç, dört, beş, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve iki. Şimdi şöyle noktaları şöyle çizerek ilerleyeyim ki bölükler görünsün arkadaşlar. yirmi milyar yüz üç milyon on beş bin altmış ikiyi bulmamız lazım. yirmi milyar yirmi milyar yüz üç Milyon on beş bin altmış iki hemen direkt A şıkkında görmüş olduk. Hemen burada da söylüyor ki bize on iki milyon, on iki o zaman şurası on iki milyon üç yüz on beş bin dokuz yüz altmış iki, o zaman buraya da dokuz geldi. Boşluklarda yazılması gereken rakamlardan biri değildir diyor arkadaşlar. Burada biri kullandık, ikiyi kullandık ve dokuzu kullandık. Yani üçü kullanmadık diyoruz. Hemen geldik buraya. Buna göre dünya ile güneş arasındaki mesafe kilometre olarak aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş arkadaşlar. Ne söylemiş? Dünya ile güneş arasındaki mesafe sabit değildir. Birbirine yaklaşıp uzaklaşırlar. Dünyanın güneşe en yakın olduğu mesafe yüz kırk yedi milyon beş yüz bin kilometre iken birbirinden en uzak olduğu mesafe ise yüz elli iki milyon beş yüz bin kilometredir demiş. Yani bunların arasında bir sayı olacak. Hangisi olamaz diyor. yüz elli iki milyon beş yüz bini geçmeyecek. yüz kırk yedi bin beş yüz binin altına da düşmeyecek arkadaşlar. Bu şıkta sadece hangisi var? D şıkkında var. Yani üç yüz on yedi bin üç yüz fazla gelmiş oldu. Şimdi burada da ne söylüyor? on iki basamaklı bilmem ne bilmem ne doğal sayısının okunuşu yedi yüz on altı milyar, yedi yüz on altı milyar beş yüz kırk milyon, beş yüz kırk milyon seksen yedi bin, seksen yedi bin iki yüz seksen, iki yüz seksen. Evet arkadaşlar, zaten şurada hemen göründü. Buraya yıldız yerine sekizimiz geldi. Şuraya yuvarlak yani daire yerine dört geldi. Hemen bakıyorum. Şuraya da yedi ve on altı geldi. E o zaman hemen başlıyoruz. Üçgen yerine bir yazdık. Kare yerine yedi yazdık. Yuvarlak yerine ise dört yazdık. on bir, on iki diyerek hemen ifademizi çözmüş olduk sevgili öğrencim. Okunuşu bilmem ne bilmem ne olan sayının hangi bölükleri sadece sıfır rakamından oluşmaktadır? Önce yazalım o zaman sayımızı. üç yüz altmış iki, üç yüz altmış iki milyar on sekiz milyon dedik. Bak milyardan sonra milyon geliyor. Okey. yedi yüz seksen altı. Bakın binler gelmesi gerekiyordu. Burası yok. O zaman yedi yüz seksen altı diyerek olayı kapattık. Yani şurada kimler arkadaşım? Binler bölüğü yokmuş diyoruz. Hemen boncuklu olan yerlerimiz var. Bu iş için kaç tane daha boncuk yerleştirmesi gerekir diyor. Öncelikle bizim olan boncuklarımızda mesela şurası sondan başa doğru yazarak, ay özür diliyorum. Evet, üç yüz beş şöyle yazdım. sıfır iki iki böyle yazdım.
Şurası sıfır, altı, dört, üç, iki olmalı iken o zaman üç tane şuraya, iki tane buraya, bir, iki, dört burası tamam, iki, dört, altı burası tamam, sıfır. O zaman şuraya bir iki daha lazım. iki tane var zaten, burası sıfır, burası üç, burası buraya da beş tane daha lazım. O zaman arkadaşlar beş, üç, iki ve iki dedik. Ve topluyorum dört, dokuz, on iki tane daha ne gerekiyor arkadaşlar? Ay, boncuk gerekiyor dedik. Şimdi geldik arkadaki yine sorularımıza. Rakamları birbirinden farklı sekiz basamaklı en küçük doğal sayının okunuşu nedir diyor arkadaşlar. Rakamları birbirinden farklıysa o zaman şöyle başladım. sekiz basamaklı olduğu için zaten şuraya da altı tane daha sayı getireceğim. O zaman bir ve sıfırı kullandığımıza göre buraya artık iki, üç, dört, beş, altı, yedi diyerek devam edebiliriz arkadaşlar. Bu da on milyon iki yüz otuz dört bin beş yüz altmış yedi olarak Bursa gelmiş oldu. B şıkkısı. Geldim alttakine. iki bin yirmi dört yılında Antalya'ya gelen turist sayısı üç milyon seksen bin on üçtür. üç milyon seksen bin on üç. Şu şekilde bir görsel olacak. O zaman arkadaşım hemen şöyle yaptığımızda bak bu olmuyor. Şöyle yaptığımızda bu da olmuyor. Şöyle yaptığımızda gayet de güzel. Şurası C şıkkı gelmiş oldu. Zaten burada altı yedi basamağa kadar çıkması önemliydi. Ve buranın son sorusu. Ahmet okul. Evet, son sorumuza geldik. Hemen burayı tekrarlıyoruz arkadaşlar. Ne söylemiş bize? Böyle bir sayı var. Tekrar eden rakamları sıfır rakamı olarak yazıyoruz. O zaman bir yazalım. yetmiş milyar beş yüz otuz beş milyon beş yüz otuz beş milyon sekiz yüz elli bin elli dört. Şu şekilde bir sayımız var. Şimdi tekrar eden sayımız kim burada? İfademize bir bakalım. Yine yetmiş, yetmiş milyar beş yüz otuz beş milyon sekiz yüz elli bin elli dört sayısında tekrar eden ifadelerimiz beş sayıları. O zaman şöyle bir sayı oluyor.
Bu şekilde geldi. O zaman hemen başlıyoruz. yetmiş milyar otuz milyon sekiz yüz bin dört diyerek B şıkkını görmüş olduk sevgili beşinci sınıfımız. Şimdi burayı tamamladığımıza göre o zaman bir sonraki konuya hazırız demektir. O halde burayı tekrar ediyorsun ve bir sonraki konuda görüşürüz. Hoşça kal.